Selamlar arkadaşlar. İnşallah iyisinizdir. Bugün gene sınavlarda çıkan kavramlardan bakacağız. DİKAB İ H L sınavlarına çıkan tecvid kavramlarına bakacağız. Şu beş tane tecvid kavramına bakacağız. Bunlar gene çıkması muhtemel tabii ki. Şuraya sorumuzu koyuyorum. Bu iki bin yirmi DİKAB sorusu. Gördüğünüz gibi işmam sorulmuş. Ee, burada bu kavramlara hemen bakalım. İlk önce işmamdan başlayalım. İşmam, sükundan sonra ötreyi işaret etmek üzere dudakları öne doğru yummaktır. Yani ben mesela testa'in diye duruyorum bir şeyde, surenin sonunda. Testa'in derken nun yaparken dudağımı yumuyorum. Konuşuyorum bakın. Testa'in nu nu böyle dudağımı yumuyorum, tamam mı? O son a kelimedeki e, görme, ay duymayan insan bunun ötre olduğunu anlasın diye. Yani işmam duymayanlara yapılır. Duymuyor ama görüyor değil mi? Dudağını yumuyorum karşısında ve onun ötre olduğunu anlıyor son harfin harekesinin. Yani işmam sayesinde bu adam harekeyi anlıyor. İşmam duymayanlara yapılır. Bakın duymayanlara yummak. Yummaktan işmam aklınıza gelsin. Rem'den de bahsedeyim dedim. Harekeyi hafif bir sesle belirtmek rem'de. Rem'de mesela testa'in diye duruyorum ben bir ayetin sonunda. Karşımda görmeyen bir insan var. Bu görmeyen insan e, sesi algılar değil mi? O zaman ne yapıyorum? Testa'in diye dururken şöyle harekeyi belirteceğim. Bakın testa'inu nu diye harekeyi belirtiyorum. Buna da biz rem diyoruz. Rem harekeyi hafif bir sesle belirtmektir. Daha doğrusu harekenin hepsini değil de bir bölü üçünü. Yani ben direkt testa'inu nu diye okumuyorum e, dururken. Testa'inu böyle minik bir nu sesi çıkarıyorum gibi düşünebilirsiniz. Rem de görmeyenler içindir. İşmam duymayanlar için, rem görmeyenler içindir. Unutmayalım. Bir de işmam çeşitleri var dört tane. Onlar çok ayrıntı ama şöyle küçücük göstereceğim. Mesela testa'in derken burada dururken şu nun harfinin üzerine dudakları yummak mesela bir çeşidi. Bir çeşidi ise la te'menuna diye bir kelime var. Normalde bu la te'menuna ama burada e, ben nuna diye yapmıyorum da la te'menne derken buradaki nunların bir tanesinin üstünde dudağımı uzatıyorum ki burada e, sükuna işaret olsun diye. Mesela böyle böyle çeşitleri var. Yani bunları şıklarda görürseniz testa'inu, la te'menne gibi bu kelimeleri şıklarda görürsünüz, işmam olduğunuz aklınıza gelsin. Ama işmam sorulmuş. O yüzden onu çok ayrıntıya geçmeyelim. İmaleye bakalım. İmale meyil demektir. Zaten bakın male meyil etmek oradan aklınıza gelir. Meyil ettirme, bir tarafa eğme anlamına geliyor. Mesela fethayı kesraya, fetha neydi? Üzerindeki üstün, kesre ise esreydi bilirsiniz. Fethayı kesreye, elifi de ya'ya yaklaştırmak, seslendirmeye biz imale diyoruz. Meyil ettiriyoruz o sese. Mesela bakın en önemli örneği budur. Mecraha diye bir kelime var. Hud suresi kırk birinci ayette. Ama biz bunu mecraha diye böyle kalın kalın okumuyoruz. Biraz daha okuyuş kolaylaşsın diye mecriha diye şuradaki ra'yı biraz r gibi, ri gibi daha çok bakın fethaya üstünde.
Bunu kesra gibi okuyoruz. Mecriha, mecraha değil. Mecriha diye kesraya meyil ettiriyoruz. Hafs ise bizim kıraat imamımız Hafs ise sadece burada imale yapıyor. Bunu da unutmayın. Hud suresi kırk birde. İmalede kübra ve suğra diye de ikiye ayrılıyor. Yani büyük imale, küçük imale. Ya'da yaptığımız imale, imale-i kübra. Elif'te yaptığımız imale de imale-i suğra oluyormuş. İmale de bu şekilde. Şimdi sekteye bakalım. Sekte Kur'an tilavet ederken yani okurken iki kelime veya harf arasında nefes alıp vermeden çok kısa bir süre şekilde duraklamak. Yani iki harf var ya da iki kelime var. Bunların arasında nefes almadan duraklamak. Mesela ne yapıyoruz? Sekte yapılacak harf kelime üzerine dur. Durdum. Nefes almadan kısa sürede bekle. Yani nefesimi şey yapmıyorum, tutuyorum böyle. Bekliyorum. Daha sonra okumaya devam ediyorum. İşte biz buna sekte diyoruz. Şimdi göstereyim bir dakika. Bakın. Sekte Kur'an'da dört yerde var. Kur'an okurken belirli kelimenin üzerine nefes almadan bir müddet beklemeye, sesin kesilmesine sekte diyoruz. Kehf suresi birinci ayet, Yasin suresi elli ikinci ayet, Kıyamet suresi yirmi yedinci ayet, Mutaffifin suresi on dördüncü ayet. Ben bunu şöyle kodlamışım. Yasin kıyamete kadar hafif mutaffifin hafif topu keyiflice sektirdi diye kodlamışım. Bu da aklınızda bulunsun. Şuradan da göstereyim size. Sekte dört yerde var demiştik. Bakın mesela Kehf suresi birinci ayette ivaca gayyima diye burada şu arada bir duruyorum. Bu da sıfat düşmesini önlemek için yapılıyormuş. Diğer bir örnekte men rage diye bir ayrı ayrı kelimeler var. Ama bazıları bunu merrak diye okumuş ama bu doğru değil. Burada bir sekte yapmamız gerekiyordu anlamı bozulmasın. Çünkü merrak dersek bu çorbacı anlamına geliyormuş. Ama men rage diye okumamız gerekiyor. Men diyorum. Nefes almadan bir süre bekliyorum. Men rag diye okuyorum. Mutaffifin on dördüncü ayette ise bel rane diye bir iki kelime var. Bunları bel, berrane diye okumuyoruz. Bunları bitiştirmiyoruz. Çünkü bunlar tek değil, farklı farklı kelimeler. Bel rane diye okuyoruz. Yasin suresi elli ikinci ayette ise min mergadina bekle, nefes alma, haza. Bu da bununla başlayan cümlenin dirilmeyi inkar eden kafirlerin sözünün olmadığını vurgulamak için, hani bir anlam sıkıntısı olmaması için burada bir sekte yapılıyor. Yani sektenin çeşitleri bu şekilde. Öyle bahsedeyim dedim hani bunlardan çıkarsa. Teshile bakalım. Teshil ise kolaylaştırmak demek. Birbirini takip eden iki hemzeden ikincisini hemze ile elif arası. Yani iki tane hemze var bir bitişik şekilde. İkincisini hemze ile elif, hemze ile vav ve hemze ile ya arası bir sesle okumaya biz teshil diyoruz. Yani elifi hemze ile elif, yani hemzeyi hemze ile elif arasında, direkt elif değil de hemze ile ya arasında veya da hemze ile vav arasında okuyoruz. Mesela bir örnek. Bu örnekte Hafs sadece burayı teshille okuduğu için bu örneği aldım. Fussilet suresinde.
Burada gördüğünüz gibi e, er, cemiyun diye bir kelime var. Ama burada ikinciyi mesela e, a, cemiyu diye böyle zor okumuyorum, kolaylaştırıyorum. Eğer cemiyu. Bakın şunu ya gibi yaptım. Bakın eğer cemiyu, yani daha çok kolaylaştırdım. Teshil yaptım. Bu da teshilin en önemli örneklerinden biri. Lütfen unutmayın. En son e, kelimemiz ise gunne. E, gunne ise çok basit. Genizden konuşmak, inlemek demek. Genizden gelen ses demek. Bu hı, hı, burun sesi var ya, hani burundan gelen ses o. Ona biz gunne diyoruz. Nun ve mim harflerine tabi bir sıfattır. Gunne aslında bir sıfattır. Mesela ihfada in kuntum yaparız ya. Buradaki nunun üzerinde yaptığımız bu in, o bu genizden gelen sese biz gunne diyoruz. Bakın ku gibi. Mesela idgamı misle meal gunne deriz. İdgamı misleyin yapıyorsun, meal gunne, gunne ile beraber demek mesela. İhfada da gunne vardır. İn kuntum, buradaki bu hı sesi gunnedir. İşte kelimelerimiz bu şekildeydi. beş tane tecvid e, kelimelerine bakmış olduk. Hem de iki bin yirmi sorusunu şöyle bir analiz etmiş olduk. İşte analiz böyle yapılıyor. Hani size demiştim. Lütfen soruları analiz edin diye. E, bir de görüntü kalitesine bir bakın. E, şeyim telefonu değiştiği için daha net çeke, çekti diye düşünüyorum. Ses ve görüntü kalitesine de bir yorum yapabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. İşmam, sekte, gunne, teshil ve imaleyi unutmayın. Ve tecvide çok önem verin. Çünkü en az üç soru geliyor tecvidden artık soru şeyde, TİKAP İ H L sınavlarında. üç soru az değil yani kaç bin kişinin önüne geçiyorsunuz. O yüzden çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.